Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ben durun bir neredeydi? Ha, Fall Guys indi. Fall Guys'ı nasıl tabletime indirdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi burada Epic Games Store var gördüğünüz gibi, burada tam. Oradan indirdim. Ama Epic Games Store'u nasıl indiriyoruz diye sorabilirsiniz. Dur, ben de unuttum. Nasıl indiriliyor? Play Store'da aradım. Oh, interneti kapatmıştım. Arkadaşlar, internetimi açacağım ben. İnternetimi açtım arkadaşlar. Epic Games. Burada değilmiş. Dur o zaman. Google'dadır %100 bu. Epic Games. Allah Allah. Epic Games Mobile diye bir şey çıkıyor, bakın arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Bakın, mobil için Epic Games'i indir diyor. Tıklıyoruz ona. Buradan hangi cihazı kullanıyorsanız onu seçin. Mesela iPhone'unuz varsa iPhone diyorsunuz. Android ise Android diyorsunuz. Benimki Android olduğu için Android'i seçtim ben. Şimdi onun kurulumunu nasıl yapıyorduk? Yani şu indire tıklıyorduk galiba. Durun bir de şuna tıklayalım. Bu da aynı. Allah Allah. Heh, böyle bir ekran. Test olsun.
Arkadaşlar ben nasıl yüklendiğini hatırlayıp geliyorum. Arkadaşlar galiba buldum. Buradan ben unuttum nasıl yüklendiğini. Buradan Epic Games Store yüklen diyor. Yine de indirimi seçin. İndirdiğiniz dosyayı açın. Öyle yapmıştım. Of. Evet. Şurada bir video gibi bir şey varmış arkadaşlar. Siz burayı hızlandırırsınız arkadaşlar. Siz burayı hızlandırırsınız arkadaşlar. Öyle izleyin. Durun bir. Chrome'a girdi. Epic Game Epic.download yazdı. Install on Android dedi.
Hadi toplayalım onları. Gel sen elim ayağımda sallayayım.
Arkadaşlar burada izin vereceğiniz ona diyor.
Sallayayım da uyu. İstemiyor mu?
Evet. Arkadaşlar ben galiba böyle indirmiştim.
Niye?
Bir deneyelim bakalım.
Niye?
Kusura bakmayın arkadaşlar. Orada birazcık kardeşim bağırdı. İdare edin. Umarım bir şey olmamıştır. Os, iOS. Ne yapacağım ben ya? Bu videoyu çekmese miydim acaba?
Arkadaşlar, ben orayı bir daha, bir daha izleyeceğim vallahi. Buldum gibi galiba da. İndirmeyi tekrar dene dedim. Aha! Oluyor galiba arkadaşlar, bakın. Takip edelim size şu ayrıntıları. Arkadaşlar, insin, ben geliyorum. İnmesine çok az kaldı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Açın, aç diyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu indirdiğim için bu uygulamayı güncellemek istiyor musunuz diyorlar. Siz de burada indir gözükecek arkadaşlar. İndire tıklıyorsunuz siz. Evet, bakın aynı ekran. Yani bakın, evet, aç diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu arada Chrome izin vermeyebilir. Ayarlarını onu değiştiriniz. Ben önceden izin verdiğim için bana göstermedi. Bakın şuradan da bakın, ben buraya aramalar yapmıştım zaten. Bakın, buradan indirdim işte Fall Guys'ı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu arada bu videoyu hız <laughs> ya da neyse. Bu arada bu videoya like patlaması bekliyorum arkadaşlar. En azından birkaç abone, bir like gelsin ya. Bay bay arkadaşlar.